Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu aslen Kürt kökenli olan ünlüler. Evet, videomuza başlamadan önce hala kanalımıza abone olmadıysanız hemen şimdi abone olun ve video sonunda video hakkındaki fikirlerinizi aşağı yorum olarak yazın. İyi seyirler. İbrahim Tatlıses, Urfa. Meltem Yılmazkaya, Tunceli. Yılmaz Erdoğan, Hakkari. Hülya Avşar, Ardahan. Uğur Güneş, Siirt. Burak Özçivit, Antep. Kutsi, Malatya. Ceren Moray, Diyarbakır. Yıldız Tilbe, Ağrı. Ferhat Göçer, Şanlıurfa. Derya Karadaş, Bingöl. Zara, Adıyaman. Belçim Bilgin, Tunceli. Ahmet Kaya, Malatya. Bülent İnal, Şanlıurfa. Beren Saat, Gümüşhane. Cem Yılmaz, Sivas. Sema Keçik, Ağrı. Kemal Sunal, Malatya. İclal Aydın, Elazığ. Özcan Deniz, Ağrı. Sarp Apak, Diyarbakır. Alişan, Bingöl. Ceylan, Tunceli. Sermiyan Midyat, Mardin. Olgun Şimşek, Bingöl. İntizar, Tunceli. İzzet Yıldızan, Diyarbakır. Peker Açıkalın, Kars. Sinan Çetin, Van. Engin Günaydın, Tokat.
Çağla Şikel, Kars. Mahmut Tuncer, Urfa. Mahsun Kırmızıgül, Diyarbakır. Sibel Kekilli, Kayseri. Sinan Tuzcu, Gaziantep. Mehmet Ali Nuroğlu, Şanlıurfa. Müslüm Gürses, Şanlıurfa. Gülben Ergen, Kars. Ersin Korkut, Hakkari. Emrah, Diyarbakır. Acun Ilıcalı, Erzurum. Nihat Doğan, Muş. İrem Sak, Sivas. İlyas Salman, Malatya. Bülent Polat, Tunceli. Metin Uca, Hakkari. Rojda Demirer, Diyarbakır. Ebru Yaşar, Ağrı. Kadim Yaşar, Muş. Ali Sunal, Malatya. Nursel Köse, Malatya. Kübra Süzgün, Malatya. Feyyaz Duman, Mardin. Gökçe Eyüpoğlu, Elazığ. Evrim Akın, Malatya. Evet arkadaşlar, köken itibariyle memleketi sizi en çok şaşırtan oyuncumuz, sanatçımız hangisiydi? Evet, bunu aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.